Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla beraber vs atacağız. Gördüğünüz gibi Musti adlı arkadaşımla vs atacağız. Hemen dostluk savaşından üçlü çekiliş dostluk savaşı gönderiyorum. Ve beraber bir maç atacağız. Bakalım nasıl olacak. Kim yenecek onu da göreceğiz. Evet, attım ama geri dönüş yapmadı. Bir daha bir atalım. Üçlü çekiliş. Ah, geldi. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bence büyücü iyi olur. Goblin kafesi. Aa, arkadaşlar benim arkadaşım biraz şey çıktı. Kötü. Aa, bowling de olabilir. Bowling alalım. Tamam. Yapı. Dark Goblin. Bu arada arkadaşlar ben hani öyle biliyorsunuz ki fazla hani Clash Royale şeyi değilim bilgili. Sadece yani eğlence amacı olsun diye kartlar seçiyorum. İşte bazılarınız abi şunu yapma, işte ne bileyim nasıl bir kart seçtin, kötü kart seçtin demesin rica ediyorum. Ben sadece arkadaşlarımla eğlenmek için seçiyorum kartları öyle. Çok büyük vs attığımız için değil. Şöyle hemen bol şans diyelim. Emojileri attık. Yanlış attım, yanlış attım. Aa! Haydut. Hayduta büyücü. Evet. Arkadan bir Dart Goblin atsak fena olmaz ya. Dart Goblin vuruyor. Above. Above. Arkadaşlar arkadaşımın iksir golemi oynama ihtimali çok yüksek. O yüzden korkuyorum biraz. İksir golemi oynayacak diye. İnşallah oynamaz. Çünkü ona iksir golemi gelmişti karşıda gördüğünüz gibi. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle bir tane daha atalım. Evet. Harika. Onlar şeyle savaşırken bizimkiler minyonlar vuracak. Hayır ya. Paket attı işte. Bu çok kötü oldu. Mezar taşı. Tamamdır. Of. Fena vurdum.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Benim soldaki kulem biraz daha düşük. Canı ama olsun. İnşallah alacağım. Bakalım. Şifacı atalım. Bir tane. Şifacı alamaz ama. Paket atarsa eğer naneyi yeriz. Paket atmaması lazım. Dondurma attı, tamam. Sıkıntı yok. Hayır, işte bu çok kötü oldu. Ya elektro büyücü olması çok kötü bir şey. Elektro büyücü olduğunda ben çünkü evet. Ben size dedim arkadaşlar. Arkadaşımın iksir golemi oynama ihtimali çok yüksek diye. Ve oynuyordu. Ne yapacağım şimdi ben? Arkadaşlar benim bunu acil savunmam lazım. Yoksa nane yiyeceğiz. İkinciyi de attı. Ayna gelmiş. Acil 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 acil. Hayır. Kulem gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim arkadaşım biraz şeydir demiştim. Yani yandaki kule de gidiyor. İksir golemi oynamakla beraber maalesef.
Hayır.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaybettik. Ama iksir golemi oynuyor yani arkadaşlar. Burada benim yapacak bir şeyim yok. Burada benim bir suçum yok. Şöyle tokmak. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçiyoruz. 1-0. Eğer bunu Mustafa alırsa ben kaybediyorum. Ama eğer ben alırsam 1-1 oluruz ve beraber bitiriyoruz videoyu. Evet. Hemen bakalım. Oo. Tamam. Bu olabilir. Şimdi arkadaşlar şunu alsam daha iyi olur. Madenci madenci. Fişekçi geldi ona, ben de anka kuşu alayım. Oo. Bence elektrodev. En iyisi. Elit barbarlar seçmeyeceğim. Çok iksir. Büyülü okçu seçsek. Tamamdır. Evet arkadaşlar, 3.9 bir <laughs> şey oldu. Deste. 3.9 iksirlik. İnşallah kaybetmeyeceğiz. Bakalım arkadaşım neler yapacak. Büyük ihtimal yenileceğim gibi hissediyorum da. Bol şans diyelim. Şöyle onaylayan bir dev atalım. Sağdan o zaman elektro devi basarak başlayalım ya. Hiç fena olmaz bence. Haydi elektrodev. Haydi vur bir iki tane. Fazla vurmana gerek yok. Vursan 2-3 tane tamam. 1700'e indirdi zaten. Daha fazlasını istemiyorum. Kraliyet paketine şunu indireceğim. Onu zaten hallederler. Hop paket. Tamam. Hemen arkasından bir büyülü okçu. Şuraya bir tane madenci. Ters köşe yapacaktım ama ters köşe yapamadım.
Anka kuşu. Oo, anka kuşu. Bıktım. O kule gitti mi sizce arkadaşlar? Evet, o kule gitti. O kuleyi daha kurtarma ihtimalim var mı? Aa, iki canla. Zehri mehri yoksa yenme ihtimalim yüksek. <laughs> Ama zehri mehri varsa nane yedik diyelim ya. Başka yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Tomruğu aslında benim şeye doğru atsaydı arkadaşlar yenebilirdi beni. Ters köşe. Evet. Arkadaşım da iyi oynuyor yalnız arkadaşlar. Kötü oynayan birisi değil. Kule kule. Yes. Kraliyet paketi indirdim. Hayır, dikkatini çekmedim. Arkadaşlar benim o zaman acilen bir atağa geçmem lazım. Şimdi yapacağım en son hamle bu. Elektro dev. Goblin kulübesi atacaktır büyük ihtimal. Şöyle bir alev topu yetişti ama hayır. Kuleyi alamadı. Blokçu. Arkadaşlar yapamadım. Yapamadım. Ya benim arkadaşım ne çıktı ya? Kraliyet devi de oynuyor. Kule. Hop. Hayır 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 arkadaşlar kaybediyorum. Arkadaşlar kaybediyorum. Kaybetmemem lazım. Kaybetmemem lazım. Yok. İmkan yok. <laughs> Evet. Çok kötü oynadım. Mustafa arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı iyi akşamlar diliyorum.